Bahçede işlerim var. Onları yapacağım. E, mangal yakacağız. Buraya minderler konacak. Varanda süpürülecek. Şunları öylesine atmıştık çünkü robot buraya geldiğinde patinaj çekiyor. Buraya toprak atmam lazım. Çünkü burası çok dik aşağı doğru. Onlar yapılacak. Ee, bazı şeyler daha var yapılacak. Onları belki bugün yapmam. Vaktim yok. Erik yiyeceğim biraz. Eriklerimiz maşallah kocaman olmuş. Baksanıza. Dallar yere kavuşacak neredeyse. Eriklerin tadı da çok güzel. Biraz toplayacağım birazdan. Ee, komşuları da yollayacağız. Ben tam olmamışlardan seviyorum. Ekşi ekşi güzel oluyor. Şunun gibi. Ağaçlarımız büyümeye başlamış. Armutlar da olmuş. Bayağı bir olmuş. Armut ağacını nasıl göstersem buradan toplamış çocuklar. Şurada var bir tane. Oldukça güzel. Tadı da güzel bunların. İsveç armudu. Şu elmanın cinsini de merak ederseniz komşunun elmasının cinsini. Bunlar Rambo diyor İsveçler. Rambo ağacı. Rambo elması. İsveççe bir kelimedir. Yani bildiğiniz Sylvester Stallone'nin filmi var ya, Rambo. İşte o Rambo elma ağacı. Elma, elma isminden alınmıştır. Ki bunu kim araştıracak, kim bilecek ki? Şöyle yukarı göstereyim. Bakın. Kocaman kocaman onlar olmuş. Onlar da toplanacak. Dallar hep yere vuracak neredeyse, o kadar yani. Bunları hep toplamamız lazım. Ee, armutları bir dahaki hafta sonu toplarız diye düşündük. Tam olmadılar. Oldular ama daha sert. Erik olmuş. Erikleri toplamalı. <clears throat> Ben robotla uğraşacağım. Bu sene şuraya etek yapmaya yetişemedim. Hava güzel olmadı. Robotun altında altındaki parçayı takıştıracağım. Buraya odun atacağız, yakacağız. Bir şeyler yapacağız. Semaver. Semaverde çay da yapabiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız. Evet, robotu tamir ettim. Şimdi mangalı öylesine geçici olarak şöyle temizliyorum. Tamamdır. Bu bahsettiğim mangal. Bu mangal on senelik dursa da on senelik değil arkadaşlar. Bunu da bu yazın başlangıcında almıştım.
Kötü bir marka değil. Şöyle göstereyim. Buradan hep boyalar attı. Böyle olması gerekiyor. Şöyle göründüğü gibi. Ama ısıdan dolayı hep boyalar attığı için komple bunu dediler çöpe atın. Gelin dükkandan yenisini alın. Makbuzu gösterin dediler. Biz de makbuzu gösterdik. Yenisini aldık. Hazır da bu açıkken bunu kullanalım dedik. Gittiği yere kadar. Ondan sonra öbürünü kullanacağız. Yani iki tane var bundan. iki yüz kusur euro vermiştim buna. Bunda odun yakmanı tavsiye etmiyorlar ama hiçbir yerde yazmıyor bu. Kağıtlarında hiçbir yerinde yazmıyor. Yüksek ateş olduğu için boyalar çıkmış. Kağıtta da yazmadığını görünce bize yenisini verdiler. Bir dahakinde sadece kömür yakacağız. Bunda odun yakacağız şimdi. Çünkü odun bolluğumuz var. Biliyorsunuz. Babam bayağı bir odun palladı burada. Şunu çekelim. Şu da çöpe gidecek eski grill. Buradan odun alıp yakacağız. Bunlar hep kurumuş bizim eski ağaçlar. Birazcık da tändvätska, yanıcı bir şey. Tamamdır. Bu böyle yansın arkadaşlar. Ben de ellerimi yıkayayım. E, lenslerimi çıkarayım. Ateşle sonuçta yakın olmamak lazım lensi kullanırken. Bakalım daha tahta lazım mı? Ateşimiz iyicene kendine gelmeye başladı. Şöyle bir on dakika sonra iyicene köz olmaya başlar. Ben de minderleri yerleştirdim. Masayı sildim. Burayı süpürdüm. Ayağa batmayacak kadar süpürdüm çünkü. Makineyi yaptım deminen. Kayıt yapmıyorken. Durduralım makineyi. Şu alttaki demir bir sabah düştü. Bu düşmeyecek. Bu bir yere vurmuş. Onun için biraz yamulmuş. Ee, ciletlerini ben ikinciye değiştirdim bunun. Bu sezon. Çünkü babam taşları koyduğu yerler bazı yerler yüksekte kalıyor. Tam bıçak hizasında. Bıçak da oraya vurduğu zaman zedelenme yapıyor. Yani toprak alıp birazcık doldurmam lazım.
Tamam. <clears throat> Bu böyle kessin dursun. Yani ilk videolarımı hatırlarsanız burası berbat gözüküyordu. Makineyi aldıktan sonra gerçekten düzene girdi çimen. Çimenin rengi falan. Şuralar sararıyor her zaman. Çünkü hem oradan yürüyoruz hem de orayı çok güneş görüyor. Orada gölge yok. Bütün düşen armutlara, elmalara şu an jilet atıyor makine. Tıraşlasın biraz, iyi olur. İyidir. Ateşimize bir bakalım. Yayma vakti gelmiştir. Ay, kıllarım gitti.
<chuckles> Bir bekle, biraz ateş şey yapsın.
Kıllar hep gitti vallahi.
<chuckles>
Ta.
İyi işte, ağda olmana gerek kalmadı.
Ya bunu çok kısa yapmışlar. Şunu şöyle yapmaları lazımdı aslında.
Evet de bi- biraz sen de beklemen lazım şu an çünkü ateş yanıyor.
Hayır da şöyle olması lazımdı bunun en az. Bunu iş yerine getirip kaynak yapıp boru mu taksam bana?
Aslında çok pratik bir şey yapmışlar ama e,
Bunu iş yerine götüreyim ben, şuradan kestireyim. Bir boruya kaynak yapalım. Şöyle uzun olsun. Olabilir. Neden olmasın?
ya da eldiven alacağım.
Ya da ağzın o daha iyi. Yanmayan bir eldiven.
Onlar sıcak geçirmiyor değil mi grill eldivenleri?
Bakın grill tam olarak böyle oldu. Isı olduğu için kabarma yapıp böyle eridi. Sonra soyuldu hep. O gösterdiğim odunlar bittiği zaman komple çöpe atarım ben bunu. Yenisini koruz. Onda da bir tek kömür yakarız. Ee, o odunlar son. Ondan sonra odun yok da belki şu erik ağacını keseceğiz. Büyük olan kış günü. Çünkü adamlar çok büyütmüş erik, erik ağacını. Tepelerden toplanmıyor. Aşağıda dalları yok. Biraz zor oluyor. Onun için onu belki kesebiliriz. Emin değilim. Bakacağız. Oradan da odun çıkar yani. Oradan da bir on mangallık, yirmi mangallık odun çıkar. Belki daha fazla. Hava biraz kapalı gibi ama inşallah yağmur yağmaz. Bugün mangal yapmak aklımızda yoktu. Onun için bir tek tavuk budu yapacağız. Düşünmedik çünkü. Mangal yapar mıyız yapmaz mıyız diye. Yoksa mangalı yakıp ben komşuyu ararım genelde. Mangal var geliyor mu diye. Sağ olsun o da hiç kırmaz gelir.
Hava değişir gibi değil mi biraz?
Hava değişti. İki tane de dondurucudan şey buldum. Hamburger eti. Onları da pişireceğiz. Da bu kadar oduna gerek yoktu bu kadar şey için de. Elim bir şey attım gitti. Ağır ateşte pişsin diye biraz aşağı attım bunu. Ateşi en aşağı indirdim. Genelde böyle şeylerle uğraşıyoruz çocuklarla. Pazar günleri bunu yapıyorum. Eğer yayın yapmıyorsam. Hava gerçekten berbat olmaya başladı. Eğer hava iyicene kötüye doğru giderse minderleri toplayıp içeride yiyeceğiz. Ne yapalım? Bir daha yükle, şöyle yükseltelim. Yakından olsun. Bizden bu kadar arkadaşlar. Şimdi oturup bir sigara keyfi yapacağım. Bunlar da yavaş yavaş ola dursun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.